Dinlemek çok zor arkadaşlar. Biliyorum şu anda bu videoyu kendi isteğinle açmış olsan bile, kanala abone olsan bile, beni sevsen bile, konu ilgini çekse bile dinlemek çok zor ki. Bir de düşünebiliyor musun? Sabah kalkmışsın, okula gitmişsin ya da işte şu an online bilgisayarın başına geçmişsin, hiç halin yok. Kafanda başka şeyler yapma isteği var ve sen oturuyorsun. İşte ne bileyim hangi ders açtın, hangi ders var? Biyoloji mi? Biyolojide hücrenin çekirdeği hiç ilgini çekmiyor. Endoplazmik retikulum hiç ilgini çekmiyor. Ribozom ne yapıyor? Ama onu dinlemek zorundasın. Sevdiğin, istediğin konuyu bile dinlemek zorken o sırada bir de gönülsüzsen dinlemek daha da zor. Evet, yalnız değilsin. Dinlemenin neden zor olduğunu söyleyeyim ki ne tür önlemler alabileceğin konusunda bir fikrin olsun. Sevgili arkadaşlar, şimdi bir insan dakikada kaç kelime konuşabilir? Ben hızlı konuşuyorum. Dakikada 100 kelime bile konuşuyor olabilirim ama ortalama bir insan 50 ila 70 kelime konuşur bir dakika içerisinde. Bir de öğretmeninizin yavaş konuşan, sakin bir ses tonuyla konuşan biri olduğunu düşünürseniz bu bir dakikada söylediği ağzından çıkan kelime sayısı belki 30-40'a kadar düşebilir. Çok yavaş konuşan birinin. Peki benim zihnim dakikada kaç kelimeyi işleyebiliyor? Kaç kelimeye kadar ben duyup bunu algılayabiliyorum? Yaklaşık 250 kelime. Şimdi ben 50 kelime konuştum. 250 kelimelik yer var. 200 kelimelik boşluk çıktı. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Hoca orada anlatırken her boşlukta ben böyle pasif bir şekilde eğer dinliyorsam ve hatırlıyor musunuz diğer videolarda hep söylediğim bir şey var. Kalem kağıt alın, beni not tutarak dinleyin, not tutun, yazın, konsantre olun söylüyorum. Çünkü zihniniz o aradaki her boşlukta pasif bir şekilde dinliyorsanız hoca anlatıyor, başladı işte Osmanlı Devleti'nin işte kuruluş dönemindeki savaşlardan başladı, anlatıyor. Şu padişah, bu padişah anlatıyor, anlatıyor. Arada bir duruyor, bir işte notlarına bakıyor, bir tahtaya, işte o her boşlukta dikkatin dağılır. Dikkatin dağıldığında, şimdi dikkat dağınıklığı değil bu videonun konusu ama yeniden konuya geçtiğinde onu yakalaman zorlaşır. Bunun sebebi, suçlusu sen değilsin, zihninin yapısı. O zaman madem öyle, arada bir boşluk oluyor. Hoca 70 kelime konuşuyor. Benim zihnimde 250 kelimelik yer var. O aradaki boşlukları nasıl değerlendireceğim? Aktif olacaksınız arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce ders dinlemeye niyet edin. Ben bu dersi dinleyeceğim. Neden dersi dinleyeceğiz? Çünkü ders derste öğrenilir. Tabii ki bu yeni bir bilgi değil. Bunu 100 kere duydunuz. 101. kere belki benden duyuyorsunuz. Dersin tekrarı yok arkadaşlar. Ha şimdi tabii ki online eğitimler, videolar, pek çok okulun, özellikle özel okulların böyle şeyleri var. Olduğum zamanda da vardı. Neydi bu? İşte giriyorsunuz oradan. Adını unuttum da böyle uygulaması var. İndiriyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz ama çok zor. Zaman kaybı.
Nasıl olsa şimdi bir taraftan da hani bu internet üzerinden okulların uygulamaları, efendime söyleyeyim dershane, özel ders, şöyle bir psikoloji oluşuyor. Dersi dinleme konusunda bir sıkıntı yaşıyor. Şimdi dersi dinlemiyorsunuz. Niye? Özel ders var. Ne? Niye? Ya ders dinlemezsem özel derste dinlerim. Dersi dinlemezsem zaten dershanede dinlerim. Dershanede dinlemezsem özel ders. Özel derste de dinlemezsem işte EBA. EBA'da da olmazsa zaten hoca Zoom'dan şunu yapıyor, bunu yapıyor. Hani ne oluyor o zaman? Ya dinle işte 40 dakikalık dersi dinle. O zaman özel derse de ihtiyacın olmaz. Dershaneye de ihtiyacın olmaz. Ay adım ha round gibi, şu gibi, bu gibi sistemlerde bir daha bir daha dinlemediğiniz her an size zarar. Dinleyin. Öğretmen dinle dedi. Dinle çocuğum, dön buraya. Öğretmen dinle dediği için değil. Annen evden öyle tembihlediği için değil. Sevgili öğrenci kardeşim, kendin için dinle ya. Kendin için. Çünkü bunu öyle ya da böyle bir önceki videoda da söyledim. Bunu sen dinleyeceksin. Yani bunu annen ne kadar istekli olsa da, annen ne kadar şevkli ve senin başarılı olman için uğraşıyor olsa da senin yerine bu öğrenmeyi kimse gerçekleştiremez. Sen öğreneceksin. Madem sen öğreneceksin, dinle. Tek seferde öğren. Derste öğrenmek çok önemli. Ay ama hoca çok yavaş anlatıyor ve hocayı sevmiyorum. Bak, hocayı satın almayacaksın. Hocayı bırak. Biliyorum, haklısın. Ya bir gerçek var. Bizler bak bir şey demiyorum, kızmıyorum. Ben de senin gibiydim çünkü. Yani herkes öyledir. Hala da ben de öyleyim. Bir yemek tarifi bile dinleyeceksem, bir örgü bile önce onu anlatan kişiyi sevmem lazım değil mi? Hani bir sürü psikoloji anlatan arkadaşlar, beni dinliyorsun şu anda değil mi? Dinliyorsun değil mi? <laughs> Beni dinliyorsun çünkü muhtemelen beni daha çok sevdiğin için ya da kimleri seviyorsan onları dinliyorsun. Yoksa 100 tane 1000 tane kanal var. Türkçe var, yabancı kanal var değil mi? Bir sürü kitap var. Kimi seviyorsak onun kitabını okuyoruz. Sevdiğimiz insanın videolarını izliyoruz. Hatta sevdiğimiz dizi oyuncularını, yani bakıyorsun oyuncusunu sevmiyorsan belki dizi, ben bu kadının dizisini sevmiyorum deyip diziyi bile seyretmiyorsun. Evet, konuyu dağıtmayayım. Hocayı sevmek çok önemli ama şu var, dinle arkadaşım. Sevsen de sevmesen de dinle. Ha tabii ki hocayı çok seversen %100 dikkatle dinlersin. Hocayı sevmiyorsan %80 dikkatle dinle ama dinleme niyetinden vazgeçme. Peki dikkatin dağıldığında hoca yavaş konuşuyor, hoca çok sıradan konuşuyor. Benim videolarımda hep söylediğim, bir kaleminiz, bir defteriniz olsun. O boşlukları not al, o boşluklarda soru çıkar, o boşluklarda hocanın ağzında hoca yazın demiyor. Bak şimdi şöyle bir şey olabilir. Hoca yazın demiyor, zaten kitapta aynısı var. Ya yaz. Yaz. Neden? Çünkü yazarken ister istemez hocanın konuşma hızında yazacağın için hocanın ağzından çıkanı yazmak, not almak dinlemenin sürmesi açısından çok önemli. Hoca yazın demiyor, hoca defter tutun demiyor, kitapta var diyor, hoca yazdırmıyor. Sen yaz. Yaz. Burada ben anlatırken de bazen ağzından çıkan sevdiğin cümleleri yaz. Yazarak çalışan, ha tabii şu var, belki hani görsel öğrenme stiliniz özellikle Görsel öğrenme stillerini daha konuşmadık ama görsel bir öğrenciysen zaten yazman çok faydalı. İşitselsen tabii dinlemek çok önemli. Fakat yine de aralarda minik işaretler, uzun uzun her ağzından çıkanı yazmasan bile böyle önemli kelimeleri ya da bunu anlattım, burada eksik bir şey var deyip bir soru çıkartabilirsin. Bu da dikkatinin konudan kopmasına engel olur ve konuya geri dönmeni kolaylaştırır arkadaşlar. Etkin dinlemek için bir önceki videoda da söylemiştik. Not tutacaksınız. Onunla beraber derse mutlaka hazırlıklı gelmenizle ilgili anlama sınırlarınızı genişletin diye. Zaten bu oynatma serisini sırayla dinliyorsanız bir önceki videomuzda neyi anlatmıştık? Derse hazırlıklı gelmenin önemini anlatmıştık. Ondan sonra başka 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 bu kadar. Yani derse aktif olarak katılmanızı öneriyorum. Etkin dinlemede aktif olmanız zaten zor olan konuyla ilgili etkin dinlemede aktif olun. Neyse <laughs> konuyu şey yapalım. Başka, şimdi şunu düşünüyorum. Şimdi bir önemli konu da var. Bu videoda zaten 7 dakika oldu. Onu da burada anlatayım, anlatmayayım. Bu videoda anlatayım arkadaşlar. Bir gerçek var. Biz istekli olabiliriz, motive olabiliriz. Tamam ya dinleyeceğim, kararlı olabiliriz. Ama bir de bütün bunlarda belirleyici bir şey var. O da bizim psikolojik durumumuz. İnsanın psikolojik durumu her zaman dinlemeye, anlamaya uygun olmuyor. Ruh hallerimizi de önemsemek zorundayız. Bir örnek vereyim. Örnek vereyim, bu sefer örnek kendimden vereyim. Ben İzmir'de Alsancak Ortaokulu'nda okudum arkadaşlar. O zaman Alsancak Ortaokulu, şimdi ilkokulu bitirdiğimde hoca demiş ki anneme, ya işte bu çocuk çok başarılı. Yani burada bizim mahallede de ortaokul var ama yani demiş bu çocuk çok başarılı, siz bunu götürün Alsancak Ortaokulu, orada eğitim daha iyi. Bizimkiler de Alsancak Ortaokulu'na beni zar zor, çok zor o zaman Alsancak Ortaokulu'na neyse yazdırdılar. Tabii ben okula nasıl gidiyorum? Sabah bizim mahalleden bir arkadaşım daha var. Arkadaşım, babam, biz beni arkadaşımla okula sabah bırakıyor. Biz okul çıkışı Şirinyer'de oturan topluluk Alsancak Ortaokulu'ndan çıkarak Alsancak Garı'na gidiyoruz koşarak. 10 dakika sonra tren var. O treni kaçırırsak bir sonraki tren 2 saat sonra. Baktık tren kaçtı. O zaman gara koşmayı <laughs> bırakıyoruz. Montreux'e doğru yürüyoruz. Montreux'de 70 Buca Montreux troleybüs var bu şeyle elektrikli. Artık yok herhalde böyle troleybüs rayda giden. Troleybüse Şirinyer'e gidiyoruz. Kış ya da sonbahar, hava yağmurlu, soğuk. Matematik dersi son ders. Sabahçıyım. Zaten sabah çok erken kalkıyoruz. Babam işe gidiyor, bizi bırakıyor. Oradan kendi işe gidiyor. Gara koşacağım. Böyle hazırlanmışım. Ders bitmiş. Matematik dersi. Son 10 dakika. Hoca hani artık ne dinleme ne anlama, anlama sınırlarım, dinleme sınırlarım yok. Artık kafamda gara koşacağım. Yani başka bir şey yok. Psikolojim artık ders dinlemeye müsait değil. Hoca dedi ki çocuklar 10 dakika var, yeni konuya geçiyorum. Yani son dersin son 10 dakikasında hoca çember konusuna giriş yaptı. O gün bugün ve ben nefret ederek, yani psikolojim o kadar uygun değil ki, ruh halim o kadar uygun değil ki.
Ben ondan sonra bir daha çember konusunu yapamadım. Ortaokulda da yapamadım, lisede de yapamadım. Ben çemberi bıraktım. Gerçekten çemberi bıraktım. Nefret ettim ya. Yani çemberden nefret ettim. Hala daha bilmiyorum. Hala daha <laughs> çember gördüm. Eve yuvarlak masa almıyorum. İnanır mısınız? Yani yuvarlak masadan <laughs> nefret ettim. O derece sıkıntılı bir şey oldu. Ruh hallerimiz önemli arkadaşlar. Burada öğretmen arkadaşlarım da şunu söyleyeyim. Yani öğretmenler tabii ki de çocukları önce biraz güldürseler, neşelendirseler, havaya soksalar, baktı sınıfın çok modu yok. Orada bir hikaye anlat, geçme yeni konuya. Ama böyle durumlarda da ön yargılı olmayın arkadaşlar. Benim gibi bana hiç kimse demedik ya tamam burada dinlemedin anlamadın ama çok ön yargılıydın. Tamam konuyla tanışmanız ama bir insanı bile ilk tanışmada nefret etsen bile sonradan tanırsan belki sevebilirsin. Belki böyledir arkadaşlar. Bazı konular vardır. Sevmiyorum ben o konuyu diyorsunuzdur. İşte muhtemelen bu konuyla tanışma anında psikolojiniz çok kötüydü. Çünkü bazen hayatınızın aşkıyla tanışırsınız ama o sırada bir havanızda değilsinizdir, onu görmezsiniz. Sonra dersiniz ki ya bu ne, bu iyiymiş falan yani. Sonra aa ben bunu nasıl gözden kaçırdım olursunuz. Ruh halimiz çok önemli. O zaman ruh hallerimize önem vereceğiz. Gülümseyeceğiz. Yapılan araştırmalar gülümserken daha kolay öğrendiğimizi gösteriyor. Derin nefes alacağız. Nefes egzersizlerimizi yapacağız. Uykumuza dikkat edeceğiz. Uykuyla ruh sağlığı arasında bir bağlantı var. Biliyorum yatmamaya, yani yeni nesil şöyle bir şey var. Ben oğlumda da bunu çok yaşadım. Yatmıyorlar ya. Ya yatmıyorlar. Gece yaşamak diye bir şey var. Gece oyun oynuyorlar bilgisayardan. Gece dizi izliyorlar. Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu. Gece otursan ne yapacaksın ki? Televizyon bile 12'de kapanıyordu yani. Gece otursan ne yapacaksın? Uyumaktan daha eğlenceli bir şey yoktu. Belki biraz kitap okuyordun. Kitabı da kaç saat o kitap okuyabilirsin? Yarım saat okudun, bir saat okudun. Biz uyuyorduk arkadaşlar. Uyuduğumuz için de dinleniyorduk. Şu anda gençler uyumuyorlar. Çok ciddi bir uyku problemi var. Uyku iyi uyumadığında kafein alımı çok artıyor. Zaten her yerin kahve. Ben kahvenin tadını üniversitede tanıştım ben kahveyle. Yani üniversitede de tanışmamış olabilirim. Hani üniversitede tanıştırsam da arada da çok kötü kahvelerde o yıllardaki kahvelerin tadını hissetmek istemezsiniz. Şimdi çok güzel kahveler var. Yok ya, iş hayatında başladım ben kahveye. Nescafe içerek. Neyse şimdi artık çeşit çeşit kahve. Sonra neyse yani gençler çok kafein alıyorlar. Uyku problemleri, beslenme kötü. Beslenmenize dikkat edeceksiniz. Uykunuza dikkat edeceksiniz. Niçin? Ruh haliniz iyi olması lazım. Ruh hallerinizi sevgili gençler. Ha tabii şu an gençlik daha başka bir şey. İnsan daha dayanıklı oluyor. Ama bu bünyede size sadece bu yıllarda lazım değil. Uzun vadeli kullanacaksınız. 30'larınızda da lazım, 40'larınızda da, 50'lerinizde de bu beden. Aynı beden taşıyacak sizi. O yüzden de lütfen Sevgili arkadaşlar, kendinize de iyi bakın. Bugün neyi konuştuk? Etkin dinlemeyi konuştuk ve psikoloji mi öğrenmeye uygun mu? Bunu konuştuk. Psikolojiniz öğrenmeye uygun değilse o konuyu anlayamazsınız. Ama neydi? Ön yargı yok. Burada anlayamadın diyelim ki. Daha sonra tekrar eve gidersin, tekrar edersin. Bir arkadaşına sorarsın. Maddi durumun, ailen sıkıntı yaratmıyorsa belki bir özel ders alırsın ya da işte internetten açar dersi dinlersin bir daha. Tabii ne kadar çok dersi derste öğrenirsek bize o kadar çok zaman kalır arkadaşlar. Ne kadar çok öğrenme prensiplerini bilerek ders çalışırsak bize o kadar çok zaman kalır. Öyle ya da böyle her videoda söylüyorum. Bu dersi senin yerine anlayacak, bu sınava senin yerine girecek kimse yok. Yaptığın yatırımı kendine yapıyorsun. Kimseyle inatlaşma, inat etme. İnat edersen kendine edersin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal, kendine iyi bak.